Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Raze videosuyla karşınızdayız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Rampa geçti biri.
Geçemedi.
Geçer agam. Ben olsam ben de geçerim.
Gerek yoktu lan.
Öl kaldırayım.
Buldu, buldu al kaç.
Öl kaldırayım.
Helal.
Bak geldi, oynuyor buraya. Çık çık geri çık.
Oğlum atacağım.
Wall arkası, wall arkası biri.
Tam vuracağım bunu.
seksen.
O da orada, o da orada.
Kaçtı. Hay kameranı. Ya bak ya.
Ortada bekliyorum.
Breach.
G G oynayacağım. Efendim.
Ultim var canım.
Bize ne?
O zaman.
Aa! seksen claw.
Helal lan.
Spike down A.
İlerleme ilerleme, bekle, ikisini de vurdum.
Bıçak bıçak bıçak.
One enemy remaining.
O da önünde.
Önünde Sagi.
Base tarafı.
Önünde mi suda mı?
Base tarafı.
Önünde.
Gerek yoktu biliyor musun kanka? Vurdum onu da.
I know exactly where you are.
Hangi mit oynamazlar şu an, mit oynamazlar şu an.
Nice.
Bir can.
Kim bir
Adam.
Kaldırma öner. Helal.
Beni beklesene artık.
Aa! İki mit.
Siktir.
Bana oynadı.
You will not kill my ally. Reeling them in.
Oyna. Deadlock.
Player standing.
O da orada önünde.
seksen sekiz. seksen.
One enemy remaining.
Eli verme, Döverim seni bak.
can.
Yarım can kanka.
Spike planted.
Altında olabilir.
Atamadım.
Gördün? Helal.
Sana açıklamasını yapayım mı? Sen kill alma diye bu seni kıskandı, sarsattı.
Dedim
Yok ya kanka, bir kill aldı sonra pompalayacaklar zannettim.
Ya, ben, ben açıkladım, ben açıkladım.
A- anlamıştım zaten.
Ya ben Sage'imi niye sarsayım ya?
Sen immosun ya, seni kıskandı o.
Farkındayım.
Ya ben seni radyo sandım.
Ah ben seni.
Radyanit de olabilirdin ama işte bunun gibiler yüzünden olamaz.
<laughs>
<laughs> Oğlum niye gap'li o kadar ama?
A'ya değil B'ye.
Şey B'ye amına.
Azıcık gapli, azıcık, çok değil o.
Ya o zaman <laughs> yanı bomboş.
Ben kesiyorum buradan orayı. Ananı avradı.
Tamam sana azıcık yapamam.
Girdi B'ye bak.
Girdi lan site. Helal. Site bak biri. Reis site'da.
Ya oğlum. Bir iki side, iki side.
One enemy remaining.
O da side beni vurdu side'da.
kırk.
Helal.
Helal. Beyler Omen diyor ki ben ölmem.
Benim de wall'lar olmasa oyun.
Ölüyor kanka.
Surrounded by minha família.
Ne?
Evet burada adam var.
Ben
Oğlum A geldi.
Abi.
Aa, oğlum nasıl geçti ya?
Amını sikeyim, timing'e bak.
İlk defa el alıyorlar, açılmaz kanka.
Var ha.
Oğlum herif geçti geçti heaven heaven. Heaven.
Sakin ol, vererek sakal bak.
Aa seksen doksan.
Beni kaldır Sage.
İkisi de City, ikisi de orada. İkisi de önünde elli.
One enemy remaining.
Sağında.
One enemy remaining.
Ne oluyor amma? <laughs> O da orada. Sage sana short hediye edeceğim bir dahaki.
Oynayın sayda ben Evan'ı tutacağım bak.
İlk ölen gay, İlk ölen gay.
Adam ölmüş.
Haha. Kalabalık değil. Hiç kimse yok mu?
E galiba oyun.
Var var var.
Tık öldü.
Sarstım, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Vandal'la oynasam ama.
Ultilik yer, ultilik yer.
Seç heal lazım.
Yapma, yapma, el vermeyin.
You will not kill my ally.
Yapma el öyle, direkt oraya. Adam gapsiz wall atmıyor ama. Nasıl aldı?
thirty seconds left.
Ne o da orada garajda.
Last player standing.
yüz otuz dokuz ne amına koyayım ya.
Aldın eli.
yüz otuz dokuz.
Tamam.
Ten seconds left.
Ay çok heyecanlı.
Bak kalbim dik dik dik.
Aga bu flash smoke'a gerek yoktu bak. Aga bu smoke'a hiç gerek yoktu hele hele.
Spike down A.
Low low.
Love da bir daha girdi.
Bizim midimiz kapalı değilmiş ya.
Var var.
Ananı sik ya bak mid mid nerede seç mid nerede seç.
I know exactly where you are.
Spike size. Gördüm.
One enemy remaining.
Aa,
Player standing.
Kankim Spike şurada. Dönecek mecbur Spike'a. Şurada Spike.
Geçmiş midir lan oraya?
Bence geçti.
Sensor tripped.
Sen ne yapıyorsun amına?
Oğlum ne yapıyorsun?
Bu ne amık?
Adam önüne atladı adam. Adam eline bıçak alıyor.
Aynen. Vuramam ama onu da.
Ultim var, beni bekle.
Bir de side'a git.
iki, üç, iki side galiba.
One enemy remaining.
Nice oğlum.
Main'de main'de.
Görmemiştim sen. Daha yeni geldim.
O P bende bro.
A W P'ye A W P yapsana.
Biri benim vandal aldı götürüyor.
Kim? Kimse yapmadı.
Maymun o.
Get out of my way. Grenade.
Mid wall gap olabilir, belli değil ama.
Kanka buraya siksen giremezler bunlar var ya. Götleri yemez öyle bir şey yapma.
Aga bu wall'ları sen niye mal mal atıyorsun?
Oğlum.
Mal mı?
İlk defa Sage oynuyor.
Spike down A.
Aa solda.
Oğlum heal yok zaten bak beni tribe soktu.
Aa dedim.
Last player standing.
Nice.
Tribe soktu beni çocuk heal heal diye.
O ne lan? O ne lan?
O kim attı?
Sarstım sarstım.
Aa Sage Sage canım.
Oyna da.
Can yok can yok oyna.
Bak bak koşarak vurdu. Orospunun evladı.
Dönelim mi dönelim mi?
Ya Heaven.
Döndüm döndüm B kuruyorum.
Kanka malsınız siz abi. Bir şey söyleyeyim mi?
Player standing.
Beyler götünüzü ısırayım ya.
Aa kaybettik kardeşim. Valla üzüldüm adına.
Silahları var artık.
Tamam alacağız ki bu eli.
Dur Raze ölecek bak sile ben vuracağım. Hadi. Helal lan Raze.
Refleks.
Gap'li bir wall atıyorum. Al spike'ı kur. Wall gap'li değil.
Öldüm amına can.
Yok.
Oğlum alayı burada lan.
Dönek ya, siktirip gidelim şuradan.
Hadi oğlum.
Kaç! Sage
Oğlum beni blokladın. Ya sen ne salak adamsın ya.
Last player standing.
Yok çıkartmadı orası.
Dönseydiniz ya oğlum, niye oynadınız?
Kanka biz malız.
Ten seconds left.
Bu ne alaka ya?
Allah'ım sen bizi koru ya.
Oynayın A, A oynayın çabuk. Oha.
yüz on.
Last player standing.
Takıldım takıldım merdivene.
Bir sussanız var ya, yemin ederim ele alacağım. Döndürürüz. Mid'den de düşürürsek daha iyi olur. Ama olmadı, yavaşça A'ya oynarız. Evet, Sage afek. Tamam.
B düştü, B düştü.
Tamam.
Güzel wall. Güzel wall.
Main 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 main.
Bayağı iyi oldu yalnız, onu söyleyeyim.
Sus.
Arkamdan geliyor dahil.
Problem solved.
Hayır ya.
Skill'lerle bir derdi var ya.
Biri main.
Ultim var bir iş. Sakin oyna.
One enemy remaining.
Tam last round. Main.
Helal.
Enemy taken out.
Sen öyle bir şey yapamayacaksın.
Yok gitme oradan.
Açılıyor mu lan o? Rampa çıktı biri.
Ölüyorum.
Ölme ölme. B- B'ye baksanıza biriniz. Reis gitsene B'ye baksana. Üç
Sniper kamerası var.
Sağda biri.
One enemy remaining.
Yapma.
Kaç kaç.
Gidebilirim.
Biri middeydi, middeydi diğeri. Last middeydi.
Baba sen öldün gibi azıcık ya ben.
Yok yok ölmedi o. Trap.
Last player standing. One enemy remaining.
Babanı sikeyim ya.
Kimdi o?
Altı F dördü basıyorum ben o zaman.
Kanka,
Kanka ya Trebe öldü maymun ya.
kanki o da middeydi. O da mid. Onu diyorum iki saattir.
Ya kanka Trebe ölen maymun var ya.
You must fall.
Kadar.
Ya reis şurayı sarsıyorum evine koş gitsin.
Lan oğlum klasiğim var ama.
Hadi hadi.
Güzel keyifli.
Adam, <laughs> adam vandalla bekliyor.
Döndü.
Diyorum ben ya.
Şu an bir ben.
Heaven'ı sarstım.
Heaven çıktı bak.
Orban mı orban mı?
elli beş iki city. Bir daha var.
yüz dört yüz dört.
One enemy remaining.
Nice. O da back backside. Wow.
Amına
Ne oluyor, ne oluyor?
Oyna artık. Helal oğlum.
Backside infosu var.
Attack.
Elinize sağlık.
Altına at, altına at, altına. Değil.